Bunu alt tarafa alalım. Evet, herkese merhaba. Kaydetmeye başladım ama. Bu videoda NFT'lerin ne olduğuna dair küçük bir video çekmek istedim. Şu an günümüzde kullanım alanları, geleceklerine dair bir bakış ve bu teknolojinin aslında neden bu kadar önemli olduğunu anlamak için gelecekteki kullanım alanlarından birkaç örnek vermek istiyorum. Onun için biraz teknolojisini anlatmaya karar verdim NFT'lerin. İlk başta NFT nedir diye başlayalım. Bunu zaten kesin duymuşsunuzdur ama NFT kısaltması Non-Fungible Token için kullanılıyor. Non-Fungible demek birebir başka bir tokenle değiştirilemeyeceği anlamına geliyor. Mesela Bitcoin bir coin olarak 21 milyon tane üretiliyor ve 21 milyon Bitcoin'in her biri diğer bir Bitcoin'le aynı oluyor. Yani bir 100 TL ile diğer bir 100 TL'yi değiştirebilirsiniz birebir. Yani farklı kağıt paralar da olsa bunlar işte o bakımdan fungible sayılıyorlar. Ama NFT'ler hepsi bir token olarak yaratılsa da içerisindeki kapsadığı bilgi sebebiyle birbirlerine aynı değeri biçemeyeceğiniz tokenler oluyor. O yüzden açıklaması bu şekilde yapılıyor. Birebir takas edilemeyecek bir token türü dedim. Teknolojisine çok girmeye gerek yok. NFT'lerin günümüzde en yaygın kullanım sebepleri. Benim gördüğüm iki tane sebep var. Buraya yazmayı unutmuşum sanırım. Şu an en fazla profil fotoğrafı olan NFT'ler kullanılıyor. Bir de son zamanlarda çok fazla scam olarak işte Metaverse adı altında arsa <laughs> satmaya başlayanlar çıktı. Onları da anlatacağım. Şu ilk başta bir profil fotoğrafı NFT'lerin neden bu kadar hype aldığını, neden bu kadar arkasında bir topluluk toplayabildiğini anlatmak istiyorum. Neden önemli olduklarını ve ileri giderken aslında neden değerlenmeye devam edeceklerini anlatmak istiyorum. İlk başta NFT'ler dünyada bir açığı kapatıyorlar. Bir şeyin böyle bir arkasında momentum alabilmesi için bir kullanım amacı olması gerekiyor. NFT'ler ne kadar aslında şımarık bir sebep de olsa flex culture, bu hava atma kültürünü online mecraya taşıyabiliyorlar. Bundan önce online'da Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta neyse o kadar fazla zaman geçirmemize rağmen herkes eşitti. Kimin ne kadar parası olduğu veya nasıl bir statüsü olduğu ve nasıl bir kitleye hitap ettiği belki takipçi sayısıyla anlaşılıyordu. Ama internette hiçbir şeye sahip değildik bundan önce ve gösterebileceğimiz hiçbir şey yoktu.
Dediğim gibi ne kadar kulağa şımarık geldiğinin farkındayım. Ama dünyada da aslında böyle bir olay var ve NFT'ler bu açığı dolduruyordu. Dünyada nasıl var derseniz, mesela annenizin, büyük babanızın, işte babaannenizin neyse altın bilezikleri sadece bir yatırım değil, aynı zamanda üzerinde taşıyorsa etrafındakilere varlığını göstermek için kullanılan bir flex, hava atma kültürünün bir parçası o da. Veya işte alabileceğiniz bir arabayı almak yerine kendinizi borca sokup daha üst model, daha güzel gözüken bir araba almanız veya yani gözlerinizi güneşten korumak için herhangi bir parça gözlüğün veya şapkanın işe yarayacak olmasına rağmen gidip Ray-Ban almanız veya aynısını Rolex'te yapmanız gerçek dünyadaki işte bir flex kültürünü, bu hava atma kültürünü gösteriyor ve bu süre gelen bir şey, yeni bir şey değil bu, olmaya da devam edecek. Bunu online'a taşımanın bir yolu olarak çıktığı için NFT'ler profil fotoğrafı olarak şimdi çok fazla bir arkasında momentum aldı ve ilerledi. Mesela Bored Ape Yacht Club diye 2018'de çıkan ilk NFT projelerinden bir tanesi 10.000 tane maymunun profil fotoğrafı olarak kullanılması için ücretsiz üretimiyle başlayan bir proje. Yani siteye gidiyordunuz, 0 nokta bilmem kaç Ethereum veriyordunuz. Hatta pardon, 0 Ethereum veriyordunuz, hiç vermiyordunuz yani. Sadece gas fee'sini, işlem yapma fee'sini siz ödüyordunuz ve size bir tane Bored Ape veriyordu. İstediğiniz kadar da alabiliyordunuz. İlk proje olması bakımından çok fazla değerlendi bu. Sonrasında da mesela insanlar bunu içerisindeki komüniteden dolayı almaya başladılar. Mesela Eminem rapçi, Stephen Curry basketbolcu, Shaquille O'Neal basketbolcu, Jimmy Fallon sanırım sunucu. Öyle insanlar, böyle popüler insanlar da almaya başlayınca bunların arkasında bir de hani bu komüniteye dahil olmak istiyorum sebebi geldi. Ve mesela bu gördüğünüz en sağ tarafa koyduğum mavi arka planlı bir tane yeşil yani zombi maymun 80 Ethereum'a satılıyor. 80 Ethereum'da artık siz video izlerken ne zaman fiyatına göre bakarsınız Ethereum'un. Ethereum 2000 dolar diyelim. 80 Ethereum 2000 dolar, hesabını siz yapın. TL'ye çevirmek bile istemiyorum. Minimum 98 Ethereum'a gidiyor bu proje. Bunlar arasında bir profil fotoğrafı. Niye bu kadar pahalıya gidiyor? İşte az önce anlattığım sebeplerden. Bir de bir sebep daha var. Profil fotoğrafı NFT'lerin en azından tutmasının bir sebebi daha var. Arkasındaki community, community topluluk demek. Mesela Bored Ape Yacht Club'ın arkasında az önce anlattım, ünlü insanlar var ve bir diyelim ki Bored Ape Yacht Club bir parti düzenliyor ve bu partiye girmeniz için elinizde bir bilet olması lazım. Bileti nasıl alıyorsunuz? Gerçek bir bilet yok. Bilet blok zinciri üzerinde kendi hesabınızı gösterip kendi maymununuzu göstermenizle elinize geliyor. O maymununuzun size ait olduğunuzu kanıtlayabildiğinizde O etkinliğe davetiye almış oluyorsunuz. Bu şekilde bir işlevi var mesela profil fotoğraflarının veya işte o NFT'lerin. NFT'lerin bilet olarak görev görmesi çoktan başladı bile. Sadece 10.000 tane profil fotoğrafı sahibini bir araya getirmek gibi bir işlevi yok. Bunun dışında bireysel sanatçılar da kendi takipçileriyle buluşmak için NFT'ler üretmeye başladı. Mesela Gary Vee diye bir girişimcinin NFT projesi vardı. Bu projeyi satın alanlarla birebir Zoom görüşmeleri veya toplantılar gibi şeyler ayarlıyordu. Böyle ayrıcalıklar getirmişti NFT sahiplerine. Bizim toplumumuzda da bir tane Cem Yılmaz buna benzer bir kullanım amacı, bir utility çıkarttı. Şurada gördüğünüz Erşan Kuneri 00 NFT'sini alan kişiye tweet'i direkt okuyayım. Dedi ki Erşan Kuneri yayına girdiğinde bu NFT sahibiyle oturup benim ofiste beraber izleyeceğiz. 3 arkadaşını getirebilir. Canlı DVD yorumlaması gibi düşünün. Hani kullanım gibi kullanım diye bu tweet'i attı. 4 Ethereum'a alındı bu NFT. Ve alındığı zaman işte Ethereum'un tanesi 3400 dolardı. O zamanki kurda yaklaşık sanırım 9 TL'ydi, hesapladığımızda bu NFT 122.400 TL'ye gitmiş oluyor. Hatırladığım kadarıyla işin diğer bir komik kısmı da bunu alan kişi bunu 4 parçaya bölüp 4 farklı NFT olarak sattı ki diğer 3 kişi de Cem Yılmaz'la buluşmak isteyen ve live DVD commentary'e, hani o yorumlamaya Erşan Kuneri'nin ilk izlemesini Cem Yılmaz'la beraber yapmak isteyen kişilerin alabilmesi için bilet olarak satışa sundu. 3 ayrı bilet olarak. Bu da ayrı bir kullanım alanı, çoktan kullanıma başladı. Ülkemizde de böyle örnekleri var. NFT'lerin geleceği aslında bana kalırsa profil fotoğrafı olmaktan çok daha fazlası. Kendi özetim şu şekilde. Web 3 kapsamında kullanıcının özgürlüğünü arttırmak ve servis sağlayıcısının tiranlığını sonlandırmak gibi bir geleceğe sahip bence NFT'ler. Bunu nasıl yapacak derseniz size oyun sektöründen bir örnek vereyim. Çünkü benim en fazla ilgilendiğim sektör bu. Sonrasında siz kendi ilgilendiğiniz sektörlere bunun yorumunu yapabilirsiniz. Mesela ben bugüne kadar çok fazla LoL, çok fazla CSGO veya World of Warcraft oynadım. Bu oyunların hepsi birer şirketin çıkarttığı ve mesela LoL'den bahsedeyim. Oynaması ücretsiz olan bir oyun. Ama oyunda satın aldığınız karakterlerden daha fazla zevk almak için bir zamandan sonra karakterlerinize farklı kıyafetler almak istiyorsunuz. Oyunda gücünüzü falan hiç değiştirmiyor ama kıyafetleri almak istiyorsunuz. Herkesin kıyafetleri var ve benim de minimum 1000 liralık bir harcamam olmuştur buraya.
Şöyle bir şey var. LoL'ün arkasındaki şirket Riot Games beni istediği zaman hesabımı uzaklaştırabilir veya banlayabilir. Bir daha oyuna giremememi sağlayabilir. Peki ben binlerce saat oynadıktan sonra bu oyunu veya bu kadar para yatırdıktan sonra şirketin sen oyunda küfrettin, seni bir daha oyunuma almıyorum demesi üzerine ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Veya diyelim ki bu kadar LoL oynadım. Hiç beni banlamadılar. Oraya 1000 lira yatırdım, 2000 saat yatırdım. Tecrübem var, bu kadar şeyim var. CSGO oynamak istiyorum. LoL'ü bırakmak istiyorum. Başka bir oyuna geçmek istiyorum. Ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. CSGO'yu yeniden başlarım. Ama eğer LoL'deki işte aldığım kıyafetlerin, skinlerin hepsi NFT olsaydı, yani oyun içerisinde benim cüzdanıma eklenmiş, gerçekten kontrolünün bende olduğu şeyler olmuş olsaydı bu satın aldığım şeyler, karakterler veya kıyafetler, ben istediğim zaman oyunu terk etmeye karar verdiğimde veya oyundan banlandığımda oyun platformundan ayrı olarak elimdeki kıyafetleri satıp tamamını belli bir paraya dönüştürüp istersem oyun parası, istersem gerçek para, başka bir oyuna geçirebilir veya oyundan tamamen çıkartabilirdim. Yani diyelim ki bir şey almak istiyorum, araba almak istiyorum ve oyunda o kadar fazla param var. Yani oyundaki paralarımı satıp, oyundaki kıyafetlerimi satıp araba alabilirdim. Bazılarının gerçekten oyunlarda o kadar fazla parası var. Bunu yapan oyunlar var. DeFi Kingdoms diye bir oyun var. Belki ileride onun hakkında bir video çekerim. Oyunun içindeki karakterlerin hepsini NFT olarak pazarlıyorlar ve kullanıcılar büyük miktarlarda paralar harcayarak oyuna girebiliyor. Ama bu bir yatırım çünkü oyun büyüdüğü zaman kendi karakterlerini başkalarına satıp oyundan çıkabilirler. Yani oyunu bırakmak istedikleri zaman parası içeride kalmayacak. Karakterlerini satıp verdiği veya verdiğinden daha fazla paraya çıkmak gibi bir hedefleri var. Steam parası diyelim mesela. Steam bir oyun platformu, oyunları satın aldığınız bir platform. Mesela CSGO var, PUBG var. İki farklı oyun var orada. Diyelim ki CSGO oynuyordunuz, sonra PUBG'ye geçmek istediniz. CSGO'daki bütün eşyalarını satıp Steam parası alıp Steam parasıyla PUBG'deki oyunlarınızın işte kıyafetlerini alabilirsiniz. Ama Steam parası Steam'in dışına çıkmayı engelleyen bir para birimi ve bunun bir kripto para olması aslında kullanıcıya çok daha fazla, az önce dediğim gibi araba almak istiyorsanız onu sağlayabilecek şekilde bir özgürlük sunabilir. İşte NFT'lerin de en azından oyun sektöründe böyle bir geleceği olacağına inanıyorum ben. Ben en fazla bilgili olduğum sektör hakkında örnek vermek istedim. Belki sizin mesela diyelim ki Trendyol'da Trendyol puanlarınız çok yüksektir. Ondan artık bir şey çıkartabilirsiniz. O da sizin hayal gücünüze kalmış. Benim anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Biraz kısa tutmak istedim. Sadece vizyon konusunda anlatmak istiyordum NFT'lerin geleceğini. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.